Merhaba arkadaşlar, ben Elif. Instagram hesabımda elifelifce. Böyle doğaçlama bir video ile karşınızdayım. Şimdi balkonda oturdum. Dışarının gürültüsü gelebilir ama beni heyecanlandıran bir okumaya başladım dün ve bu okuma ilerledikçe anladım ki bununla ilgili bir video çekmeliyim. En azından bu okumanın nasıl başladığını kendime de hatırlatmak adına. Şimdi Yunan Mitleri, Tanrılar, Kahramanlar, Söylenceler, Robert Graves'in yazmış olduğu bu kitap e, oldukça hacimli gördüğünüz gibi. Bu okumayı tek başına mı yapacağım? Hayır. Sık sık bahsettiğim gibi Antik Yunan okuması yaptığımız grup arkadaşlarımızdan e, kimileriyle bu yan okumayı da gerçekleştireceğiz. Yine Ela'nın önderliğinde. Biz daha önce Jung okumaları yaptık. E, Kahramanın Sonsuz Yolculuğunu okuduk ve buna benzer bir takım okumalar yaptık. Bölüm bölüm ve bu okuduğumuz bölümlerle ilgili de her hafta bir toplantı gerçekleştirip bu konuları pekiştirmeye çalıştık kendi aramızda. Bu okumada öyle olacak nitekim ve e, biz ilk elli beş sayfayı okuduktan sonra ilk toplantımızı gerçekleştireceğiz. Çünkü böyle bir okuma gerçekten kolay değil. Yani buna benzer okumalar gerçekten kolay değil. Tek başına okumak istesem de sürdürülebilirliğinden emin değilim. Ama grup okuması yaptığımız zaman bir e, görev edasıyla, ödev edasıyla daha doğrusu bunu bir şekilde gerçekleştiriyorum. Şimdi benim elimde olan kitabın basımı Say Yayınlarından ama şu anda başka bir yayın evi iki ayrı kitap olarak basmış ama çevirmenleri her iki kitabında aynı. Buna dikkat ettim. Uğur Akpur. Ben bu kitabı dolap uygulamasından aldım. E, son alışverişlerimden üç kitap dolap uygulamasını ayrı ayrı satıcılardan aldım. Bu kitabın da e, ikinci el olmasına rağmen e, bir sorunu yok. Yalnızca arka kapağı böyle kesik. Bunu anlayamadım ama gerçekten çok önemi var mı bilmiyorum. Ee, içeriğinde bir sıkıntı yok gibi gözüküyor. Şimdi dün bu okumaya başladım ve gerçekten çok etkilendim. Ee, yazardan ilk önce bahsedeyim. Ama yazardan bahsetmeden önce de okurken e, aldığım notlardan e, ve alacağım notlardan da bahsedeyim. Öncelikle böyle yapıştırma kağıtları e, şeklinde not kağıtlarım var. Bunlara not alıp içlerindeki bölümlere göre aklımda kalanları, kendimce önemli addettiğim bir takım şeyleri not alıp yapıştırıyorum. İkinci olarak da benim kelime defterim var. Kelime defterime daha ziyade ben kavramlarla ilgili notlar alıyorum. Daha önce kullandığım bir defterde. Bu okumada da bu kelime defterine not almam gerektiğini varsaydım ve buraya getirdim. Bu arada Aristoteles'in Ruh üzerine de var. Onu da bu ay içerisinde okumamız gerekiyordu. Daha doğrusu evet, daha Ağustos ayı bitmedi. Onu da tamamlamaya çalışıyorum ama e, bu kadar okumanın arasında bilemiyorum. Ağır bir okuma olabilir. Neyse, e, masanın üzerinde Homeros'un İlyadası var. Biz şimdi Ötüken Kitap Kulübü olarak e, bu sezon bu kitap da okunacak. Fakat ben iki bin yirmi bir yılında yine aynı grupla, Antik Yunan okuması yaptığımız grupla birlikte ilk okuduğumuz kitap buydu. Yani iki bin yirmi bir yılından beri Antik Yunan okumaları yapmaya çalışıyoruz. Tragedyalar okuduk, felsefi metinler okuduk, e, komediler bile okuduk ve bunlar da yetmedi. Çünkü karışık ve kronolojik olarak e, bazı e, karışıklığı var kendi içerisinde Yunan mitlerinin. O yüzden daha iyi kavrayabilmek için de antik Yunan uyarlamaları bile okumaya başladık. Yine grup arkadaşlarımızdan bazı kimileriyle. Şimdi Yunan mitlerine gelecek olursak, şimdi ben de tek kitap halinde var. Bunu akşamdan akşama okumayı planlıyorum. Dediğim gibi içine notlar alacağım. Belki bir defterde edinip bu notları derli toplu bir yere yazabilirim. Çünkü gerçekten yazarın şu ana kadar okuduğum bölümlerde bakış açısını çok sevdim. Çevirisi de çok iyiydi. Çünkü kadınların tarafından bakıyor hissiyatı var. Bilmiyorum, ilerleyen sayfalarda bu durum hala olacak mı? Umarım olur. Çünkü bu e, kitabı okunurluğunu e, daha da arttırdığını söyleyebilirim. Yazar İrlandalı ve bin sekiz yüz doksan beş ile bin dokuz yüz seksen beş yılları arasında yaşamış. Kendisi Birinci Dünya Savaşı'nda Kraliyet Gal Tüfekli Piyade Alayı'nda yüzbaşılık görevinde bulunmuş. Esas uğraşı şiiriymiş, şiirmiş. bin dokuz yüz yirmi altı yılında Kahire Üniversitesi'nde bir yıl İngiliz Edebiyatı profesörü olarak görev yapmasının dışında hayatını yazarak, çoğunlukla da tarihi romanlar yazarak kazanmış. Romanlarını da araştıracağım. Çok merak ettim. E, hemen okuyamasam da edinmeyi planlıyorum. E, ve e, Ömer Hayyam'ın rubailerini de İngilizce çevirmiş. bin dokuz yüz altmış bir yılında da profesör olarak Oxford Üniversitesi'ne kabul edilmiş. bin dokuz yüz yetmiş birde yine Oxford'da e, John College onur üyesi olmuş. Yani böyle bir e, yazarın kitabını okumaya başladık. Dün ilk üç sayfasını okumaya başladım. Ön sözden itibaren zaten çok etkilendim ve not almaya başladım. Ee, Yunan mitolojisinde önemli e, karakterler e, olarak gözüken Dionysos ve Dionysos'un çevresinde e, gelişen e, diğer karakterler ve kavramları kendimce anahtar kelimeler şeklinde e, buraya not aldım e, ve başka notlar da aldım. E, ilerlemeye Yani on altıncı sayfaya kadar okudum. on altıncı sayfadan itibaren de bugün okumaya başladım ve okuduğum ilk cümle beni çok etkiledi ve bir video çekmem gerektiğini varsayarak bu işe giriştim. Şimdi o ilk cümle neydi? Ayın yeni ay, dolunay ve son dördün olarak üç safhası anaerkil sistem içerisinde kadının bakire, genç kız, parantez içinde gelinlik çağında kadın ve ihtiyar kadın safhalarını hatırlatıyordum. Şimdi şöyle bir varsayım var. Dünyanın varoluşundan itibaren insanlar gelişmeye başladıkça inançları toprak anaya, e, yani anaerkil bir inanış sistemleri ve e, sosyolojik olarak da bu çerçevede bir yaşayışları söz konusuymuş. Yani kadınların gerçekten hem inançsal hem de e, toplumsal olarak önemi çok fazlaymış. Bunun en büyük e, sebebini de e, kadınların o dönemde e, çocukları dünyaya getirmelerinin sebebinin işte ne bileyim nehirlerden, rüzgarlardan olduğunu varsaymalarıymış. Yani kadınlar bir nevi kendi kendilerine döllendiklerini varsaydıkları için de böyle bir kutsaliyet e, atfedilmiş kendilerine. E, şimdiye kadar okuduklarım ve bu sayfalarda okuduklarımdan çıkardıklarım bunlar. E, kadının e, doğal döngüsü içerisindeki e, döngüsüyle doğa olayları özdeşleştirilmiş ve bu şekilde bir dini inanış söz konusu olmaya başlamış. Ta ki cinsel birleşmenin çocuk doğurmayla bağlantısı resmi olarak kabul edildiğinde, yani erkekler tarafından da e, döllenen e, kadınların olduğu anlaşıldığında e, inanış ve do- dolayısıyla da yaşayış e, olarak e, insanların e, durumu değişmeye başlamış. Yani anaerkil toplumdan ataerkil bir topluma geçiş söz konusu olmuş. Şimdi e, giriş bölümünde e, bunu anlatmaya çalışmış ve hatta e, kadının döngüsüyle şu andaki zaman ve tarih, e, takvim daha doğrusu takvim anlayışımızın da aslında kadının vücutsal döngüsüyle bağlantısı olduğunu detaylandırılmış ve birden anaerkilden e, e, ataerkile geçişi anlatmamış da yazar. Yavaş yavaş o kadar güzel anlatmış ki, yani bir mantık çerçevesinde anlatmış ve anladığım kadarıyla mitos yönün değil de mitolojinin mitos yönü tarafını değil de logos, yani akıl tarafına e, önem vermeye çalışmış yazar. E, bu açıdan bakmaya çalışmış. Dolayısıyla da bu durumda da kadınlar tarafından bakmaya çalıştığını çıkardım. Şimdiye kadar yaptığım bir yaklaşık yirmi sayfalık okuma sonucunda. E, dediğim gibi zaman ve takvim anlayışımızla ilgili e, detaylandırılmış. Bir de çok şu hoşuma gitti. Yalnız, yalnız antik Yunan, daha doğrusu Yunan mitleri üzerine değil de işte e, Vikinglerden tutun e, E, Slav e, mitolojisine, İskandinav daha doğrusu İskandinav mitolojisine, Sümer inanışlarına da yer vermiş anlatıda. Bunlar çok hoşuma gitti. Ee, Mesela İlyada'dan bahsediyor. Bu arada Homeros'un İlyada'sını da aldım. iki bin yirmi bir yılında okumaya başlamıştım. İşte bahsettim biraz önce, bilmiyorum ama Ötüken Kitap Kulübü ile birlikte tekrar okunacak. Hani ben tekrar okur muyum? Büyük ihtimalle okumam. Çünkü zaten iki bin yirmi bir yılından beri Antik Yunan okuması yapıyoruz. Ee, bilmiyorum bahsettim mi? Biraz önce bahsettiysem tekrar olacak ama işte e, tragedyaları okuduk, felsefi metinler okuduk, e, ondan sonra komediler bile okuduk. E, ve biraz e, kronolojik olarak sıralama biraz karmaşık, aile yapısı karmaşık olduğu için Yunan mitlerinin, hatta antik Yunan uyarlamaları bile okuyoruz daha iyi anlamak için ve bu Yunan mitleri de büyük ihtimalle bunu pekiştirecek. E, o yüzden İlyada ile olan kısımlarla kitapta geçen e, şeyleri de not alıp buraya koyuyorum. Büyük ihtimalle bir defter edinip bu notları derli toplu bir hale de getirmeye çalışacağım. E, böylesi daha iyi olacak gibi gözüküyor. Yani geçişi dedim ya, bu anaerkilden ataerkile geçişi çok güzel anlatmış. Yani inanış birdenbire e, değişmemiş ama mesela e, İlyada ile özellikle Olympus hiyerarşisi, Helen inançları ve Helen öncesi inançlar arasında varılan bir uzlaşma sonucunda Zeus ile Hera'nın birlikte başkanlık yaptığı altı tanrı ve altı tanrıçadan oluşan Babil tarzında bir tanrı konseyini içeren kutsal bir aile oluşu. Sonra İlyada'dan sonra bu kutsal ailenin e, erk tarafına nasıl geçtiğiyle ilgili de çok güzel bölümler var. Sonra inanışta çok büyük e, yer tutan elma simgesi, cennet ve cennet bahçesi, meyve bahçesinin ile ilgili bölümler de var. Gerçekten çok güzel ve nitelikli bir okuma içerisindeyim. Bu heyecanla bu videoyu çektim. E, bilmiyorum kendimi ifade edebildim mi? Ama bunu kendim için YouTube'a eklemeyi düşünüyorum. <laughs> Balkonda bu gürültüler için de şimdiden özür dilerim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.